Eslem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün Luna Park'a geldik.
Arkadaşlar biz bugün Luna Park'a geldik.
Evet. Hani nerede Luna Park? Göster bakalım.
Burada.
Orada.
Şurada dönme dolap var, onunla da bineceğiz bugün.
Da o var dönme dolap.
Evet.
Bir de şu uzun anneler için. Bir de şurada çocuklar. Bir de şurada çocuklar için.
Hadi yürüyün bakalım.
Arkadaşlar.
Çok güzel bir video olacak.
Alan ben onu bineceğim.
Burada çok büyük şey var.
Ben sonra getiririm. Her zaman da gezerim içine.
Hayır, hayır.
Gelin içine gideceğiz.
Biz bugün Luna Park'a geldik, video çekeceğiz. Ezandan sonra bineceğiz.
Bineceğiz.
Şuna. Arkadaşlar şuna binmeyeceğim. Sonra buna bineceğim. Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza alıp abone olmayı unutmayın.
Şu anda abone
Like da.
Yapmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. İlkay bana bak, el salla.
Merhaba arkadaşlar. Videoyu çek anne.
Çekiyorum anne.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bindik, çok korktum. Arkadaşlar şimdi çok yüksekteyiz. Şimdi şu yokuştan ineceğiz. Çok hızlı oldu. Şurası çok bayağı hızlı. Değil mi?
Evet.
Bak böyle yapacağım böyle. Estağfurullah. Allah.
Korkma.
Anne telefonu düşürme. Hop. Aman anne telefonu düşürme.
Şurası bayağı bir hızlı değil mi anne?
Evet annem.